El-Azim Celle Celaluhu. Ey hiçbir akıl ve idrakin erişemeyeceği derecede büyük ve azamet sahibi azim Allah'ım! Bize büyük kerem ve ihsanından lütfeyle. El-Gafur Celle Celaluhu. Ey kullarını çok bağışlayan, mağfireti ve yargılaması çok gafur Allah'ım! Benim ve bütün müminlerin günahlarını bağışlayarak affeyle. Eşşekûr Celle Celaluhu. Ey kendisine itaat eden kullarından razı olan, her iyiliğe en güzel karşılığı veren, verdiği zaman bolca ikram eden Şekûr Allah'ım, bana ve sevdiklerine en güzel nimetlerini arttırarak ihsan et. El-Ali Celle Celaluhu. Ey derecesinin ve yüksekliğinin sonu olmayan Ali Allah'ım, benim ve sevdiklerinin makamlarını âli kıl. El-Kebir Celle Celaluhu. Ey ululuk ve kibriyası hiç kimsenin erişemeyeceği büyüklükte kebir Allah'ım! Hayır ve kereminle bizi mükafatlandır. El-Hafiz Celle Celaluhu. Ey semaları ve arzın içindekilerini koruyan, muhafaza ve hıfz edip hiçbir şeyi unutmayan Hafiz Allah'ım! Bizleri yerden ve gökten, içimizden ve dışımızdan gelecek afetlerden muhafaza eyle. El-Mukit Celle Celaluhu. Ey yarattıklarını geçindiren, barındıran, her canlının rızkını veren Mukit Allah'ım! Zahiri ve manevi rızıklarınla bizleri rızıklandır. El-Hasib Celle Celaluhu. Ey cümle mahlukatın ihtiyacını gören, herkesi hakkıyla hesaba çeken Hasib Allah'ım! İhtiyaçlarımı giderip bana kafi ol.
El-Celil Celle Celaluhu. Ey büyük, yüce, ululuk, azamet ve celal sahibi ve günahkar kullarına kızan Celil Allah'ım! Düşmanlık ve mücadele ettiğim şeytanı korkutarak çekindir ve kaçınmasını temin eyle. El-Kerim Celle Celaluhu. Ey kullarına çok cömert davranan, keremi ve ihsanı bol kerim Allah'ım! Mevhibelerinden bol bol ihsan eyle. Er-Rakib Celle Celaluhu. Ey bütün kullarını tek tek gözeten, bütün varlıklar üzerinde gözcü Rakib Allah'ım! Düşmanlarıma karşı gözcü ve koruyucu ol. El-Mucib Celle Celaluhu. Ey dualara icabet eden, kendisine yalvaranların duasını kabul eden Mucib Allah'ım! Duada bulunanların duasını kabul eyle. El-Vasi' Celle Celaluhu. Ey nimeti bol, rahmeti ve ilmi kuşatmış olan, yarattığı alemlerin ve kudretinin sonuna erişilmeyen Vasi Allah'ım! Bana ikramda bulunacağın zahiri ve manevi rızıkları geniş eyle. El-Hakim Celle Celaluhu. Ey hikmet sahibi, her şeyi yerli yerinde ve en iyi şekilde yapan Hakim Allah'ım! Varacağım yeri, meclisi en güzel eyle. El-Vedud Celle Celaluhu. Ey iyi kullarını seven, bu sevgiyi gönüllere koyan, kendisi de sevilmeye en layık Vedud Allah'ım! Kendini bizlere sevdir ve bizleri sev. El-Mecid Celle Celaluhu. Ey şanı çok yüksek, değer ve şeref sahibi Mecid Allah'ım! Senden şeref, saadet, yardım ve sevgi isterim. El-Ba'ith Celle Celaluhu. Ey kullarını elçi gönderen, ölümden sonra dirilten Bais Allah'ım! Nefsimdeki düşmanları yok etmeye yardımcı askerlerini gönder. Eş-Şehid Celle Celaluhu. Ey mülkünde her şeye şahit olan, her yerde hazır bulunan, kendi yolunda ölenlere ebedi hayat veren şehid Allah'ım! Dirilip varılacak yeri güzel eyle.
El-Hakk Celle Celaluhu. Ey gerçekten var olan, alemleri hak olarak yaratan, varlığı hiçbir zaman değişmeyen Hak Allah'ım! Beni hakikat meşrebine ulaştırıp ondan içenlerden eyle. El-Vekil Celle Celaluhu. Ey kullarının işlerini gören, onların menfaatlerine kafi vekil Allah'ım! İhtiyaçlarımı gidermeye sen vekil ol. El-Kavi Celle Celaluhu. Ey zaafa ve zayıflığa uğramayan çok güçlü ve kuvvetli kavi Allah'ım! Senin vekil olman elbette yeterlidir. Sen vekil ol. El-Metin Celle Celaluhu. Ey çok sağlam ve mukavvim olan, hiçbir zaman sarsılmayan metin Allah'ım! Zafiyetimi giderip yardımını göndererek beni kuvvetli kıl. El-Veli Celle Celaluhu. Ey sevdiği kullarına yardım eden, iyi kullarına gerçek dost ve veli Allah'ım! Seni severek duada bulunan kullarını sev ve onlara yardımda bulun. El-Hamid Celle Celaluhu. Ey her alemde, her lisanda, her varlığın dilinde hamd ile övülen Hamid Allah'ım! Varlığına ve birliğine inanarak sana hamd ederim. El-Muhsi Celle Celaluhu. Ey bütün eşyayı kavrayan, yarattığı her şeyin sayısını bir bir bilen Muhsi Allah'ım! Hatalarımızın adil bir şekilde sayıldığı o günde, adaletinle değil de rahmetinle muamele eyle. El-Mubdi'u Celle Celaluhu. Ey bütün eşyayı ilk kez var edip yaratan Mübdi Allah'ım! Bana rahmet ve bereket kapılarını aç. El-Mu'id Celle Celaluhu. Ey bütün eşyayı hayattan sonra ölüme, ölümden sonra da hayata çeviren ve buna devam eden Mu'id Allah'ım! Kereminle hidayete erdir. Beni hak ve hakikata ilet. El-Muhyi Celle Celaluhu. Ey kullarını dirilten, hayat veren, ömür bağışlayan, yaşamaları için sağlık veren Muhyi Allah'ım! Afiyet içinde güzel bir hayat ihsan eyle.
El-Mumit Celle Celaluhu. Ey kullarını öldüren, canlarını alan, ölümü yaratıp kullarına ölüm acısını tattıran Mümit Allah'ım! Nefsimin arzu ve isteklerini maddi ve manevi düşmanlarımı acilen öldürüp helak eyle. El-Hayy Celle Celaluhu. Ey daima diri olan, gerçek olarak yaşayan, sonsuz hayat sahibi Hay Allah'ım! Ölü kalbimi zikrinle dirilt. El-Kayyum Celle Celaluhu. Ey bütün varlıkları, gökleri, yeri ve her şeyi ayakta tutan Kayyum Allah'ım! Sırlarımı muhafaza ederek huzuruna ulaştır. El-Vacid Celle Celaluhu. Ey hazinelerinde hiçbir şey eksilmeyen, dilediğini dilediği vakit bulan Vacid Allah'ım! Nurlarını bana göster ve beni sevindirecek şeyler ihdas eyle. El-Macid Celle Celaluhu. Ey şan ve şeref sahibi! Şan ve şerefi akılların alamayacağı kadar muhteşem Allah'ım! Sen bana işlerimde yardımcı ve vekil ol.